Selam dostlar. Yine birlikteyiz. Bugün ısı pompasının çeşitlerinden bahsedeceğiz. Hala ısı pompası nedir diye merak edenleriniz varsa onları şuraya alalım. Biz devam edelim. Isı pompasının çeşitleri kaç tanedir? Nedir? Ne değildir? 2 dakikada anlatıyorum. Isı pompaları kullandığı kaynaklara göre 3'e ayrılır. Hava, su, toprak, tahta şakası yapmayacağım. Şu anda en çok tercih edileni hava kaynaklı olanı. Hava kaynaklı olanı havadan beslendiği için istediğiniz her yere kurabilirsiniz. Toprak kaynaklı olanı toprağın altındaki sabit sıcaklıktan beslenir, kazı gerektirir. Su kaynaklı olanı ise evin kenarında göl, nehir varsa süperdir ama su kaynağı ister. Dediğim gibi hava kaynaklı olanı en çok tercih edileni ve ikiye ayrılıyor. Monoblok ve split. Monoblok yani adı üstünde mono, tek cihazdan oluşur. Split ise iki farklı üniteden oluşur. Şimdi bunların arasındaki fark ne? İkisinin de farklı farklı avantajları mevcut. Monoblok kurulumu en kolay olanıdır. Çağır ustayı, gelsin 2-3 saate radyatöre bağlar, hiç sorun yaşamazsın. Tıkır tıkır çalışır. Hem daha uygun hem kurulumu daha kolay. İç ünitesi yok. Evin içinde ekstra bir yer açmanı gerek yok. Akıllı bir termostatla pıt pıt sıcaklığı arttır, pıt pıt sıcaklığı düşür. Split ısı pompaları ise tesisatın donma riskinin olduğu yerlerde genelde tercih edilir. Kar, kış, kıyamette herhangi bir şey eklemene gerek yok. İçinde bulunan ekipmanlar sayesinde bu derde de son. Kafanız rahat. Uzun boru tesisatlarında verimliliğini kaybetmez. Mesafe tanımaz. Dış duvara daha küçük delik açarsın. Şimdi bizim eve hangisi daha uygun olur diye düşünebilirsiniz. Kafanız karışmış olabilir. Çok normal. Hiç korkmayın. Arayın Vaillant'tan arkadaşları. Sorun, en kolay çözümü bulsunlar.